Cinler yazı okuyabilir mi?
Yazılmışı okuyamıyorlar. Hatta o yüzden mesela
Bir dakika. Nasıl yani hocam? Şimdi ben mesela buraya bir şey yazdım.
evet.
Onu okuyabiliyor mu?
Hayır.
Aa, Allah Allah. Ben bunu bilmiyordum valla.
Ha, şunu özellikle
Çünkü istihbaratta öyle bir şey vardır. Yazarak yapanlar da olur.
aynen.
Söylemiyor, yazıyor, gösteriyor. Yazıyor, birbiriyle yazışarak yapanlar var böyle. Bizim bir iki vardı öyle, duymuştum.
Şimdi şunu söylüyorlar. Ama şu anda da bunu yapabilen adam kalmamış. Nasıl diyeyim? Bazı metafizikçiler şunu yapabilir arkadaşlar. Bir varlığı o kişiye bağlarlar bakıcıya. Onun gözüyle görebilir. Bak cin görmüyor ama. Bakımcı görüyor.
He.
Bak cin yazıyı okuyamaz, sana anlatamıyor.
Duru görü mü diyorlar ona?
Yani fakat diyor ki ya bu zamanda da diyorlar şu yaşadığınız dönemde diyorlar bunu yapabilecek de diyorlar yok gibi bir şey diyorlar. Bir şey de varmış galiba. Ne? Tibet'te varmış.
Tibet.
Şey değil diyorlar. Ama eskiden vardı diyor. Ama bak yine cin bunu yapamıyor. Cin yazıyı okuyup da gene sana söyleyemiyor. Burada bu yazıyor diyemiyor. Ama bak duru görü yaparken yani kişiye bağlı cin bu şeye frekans tutturdu ya. O gördüğü görüntüyü nasıl ki biz video izlerken canlı yayın yaparken falan önce görüntü, görsel enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor telefon.
Evet.
Oradan başka yere gönderiyor. Alıcı da o elektrik enerjisini tekrar görsel enerjiye çeviriyor. İşte bu tür bakım var. Ama diyor ki onu da bugün de o yazı okuyacak kadar yapabileni bir kişi var. Onlar da uzak doğudaymış. Ama gelip de cin diyor şurada şu yazıyor abi diyemez sana diyor.
Ülkemizde yok o zaman öyle.
Yok.
Yok. Ama şey yapamıyor yani. Anca öyle duru görüyle bakması lazım.
Yani bakarsın da yani diyor ki yazı okuyacak kadar şu anda yapacak adam yok diyorlar.